Yüreğine sağlık. Ağzına sağlık, teline sağlık. Arkadaşlar telefonumuz hazır sanırım hattımızda. Alo. Alo.
Efendim.
Merhabalar.
Merhaba abi.
Kiminle görüşüyorum?
Bayram Mazlum Diyarbakırlıyım abi. Ben Adana'da oturuyorum.
Efendim?
Adana'da oturuyorum ben Bayram.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz abi. Nasılsınız abi?
Nasılsınız, iyi misiniz? Nasılsınız?
Allah razı olsun.
Cümlemizden efendim. Hayırlı Ramazanlar.
Siz nasılsınız, iyi misiniz abi?
Çok sağ olun. Eksik olmayın. Teşekkür ediyoruz.
Çok beğendim abi müziğinizi.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz. Çocuklarımın adına tek isteyeceğim lütfen.
Evet sıra. Buyurun. Buyurun.
Yiğit muhtaç olmuş kuru soğana.
Bilmem ağlasam mı, bilmem ağlamasam mı?
Evet abi.
İsteğiniz az sonra gelecek. Sırada hemen bekliyor.
Abi bu isteğim benim özellikle kızıma.
Evet.
Eşime.
Evet dinliyoruz. Buyurun.
He abi bunu isteyeceğim abi.
Tamam, teşekkür ediyoruz. Az sonra isteğiniz gelecek. Her şey gönlünüzce olsun. İyi akşamlar.
Teşekkürler abi. Ben de dinliyorum abi. Sağ ol.
Sağ olun.
Allah razı olsun.
Sağ olun cümlemizde.
Teşekkürler.
Sağ olun. Evet, e, her yiğidin gönlünde bir aslan yatar Bilal'cığım. Şimdi e, yine içeriye arkadaşlarımız fakslamışlar. Groseri çalışanları demiş. Özellikle Hasan Ağa'yı istemişler. Müsaade varsa hemen bunu da e, bir aradan çıkaralım. Yine arkasından bağlı olarak bir zahmet eşlik ederseniz Bilal'cığım. Yine bir istek var. Bunu da birlikte paylaşalım sizinle. Şu an e, isimle saymayalım. E, ekran başında bizleri izleyen, çaylarını yudumlayan, sigaralarını derin nefesle çeken türkü dostların olsun diyoruz. Ve Hasan Ağa türkümüz özellikle Mehmet Peker Beyefendi'ye gelsin diyoruz. Tabii ki kameraman arkadaşımız bize yok mu diyor. Olmaz olur mu? Yayın ekibime gelsin komple, sevdiklerine gelsin diyoruz. Hasan Ağam.
Arife günüydü, bayrama yakın, bayrama yakın. Açın kefenini, yüzüne bakın. Hasan ağam ölmüş leli leli, ağıtlar yakın. Acı felek acı, daha yaşı kaç. Bu körpe kuzular kime kalacak? Etme felek etme, hiç kimsem yoktur. Arkandan ağlayan yavrular çoktur.
Bayramı sen bize karalık ettin. Ardından beş yavruyu
He he.
bırakıp gittin. Acelene yedin le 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 le, ecele gittin. Etme felek etme, daha yaşı kaç. Bu körpe yavrular kime kalacak?
Acı felek acı, hiç kimsem yoktur. Ardından ağlayan yavrular çoktur.
Komşular bilirdi tüm dertlerini, ailenle paylaştın son günlerini. Sana mezar oldu lili lili şu Antep'li. Etme felek etme, hiç kimsem yoktur. Arkandan ağlayan yavrular çoktur. Etme felek etme, daha yaşı kaç. Bu körpe kuzular kime kalacak?
Ne oldu bize? Böyle oldu Gülistan'ım,
Gülistan'ım, Gülistan'ım,
Gülistan'ım. Ne oldu bize?
ne oldu, ne oldu?
Böyle oldu Gülistan'ım, Gülistan'ım. Kim ne dedi? Ne olur söyle. Gülistan'ım, Gülistan'ım. Kim ne dedi? Ne olur söyle. Gülistan'ım, Gülistan'ım.
Çiçeklerde bal gibisin, peteklerde bal gibisin. Çiçeklerde gül gibisin, peteklerde bal gibisin. Şimdi bana el gibisin, Gülistanım, Gülistanım. Şimdi bana el gibisin, Gülistanım, Gülistanım.
Dolaştım gurbeti gezdim, aşkımı mektuba yazdım. Dolaştım gurbeti gezdim, aşkımı mektuba yazdım. Sensiz lokma yemez idim, Gülistanım,
Gülistanım, Gülistanım.
Gülistanım.
Siz lokma yemez idim, Gülistanım, Gülistanım.
Sensiz lokma yemez idim, Gülistanım, Gülistanım.
Ne demeyeyim, yandım yandım, düşündüm derine daldım. Ne demeyeyim, yandım yandım, düşündüm derine daldım.
Ne demeyeyim,
Bu yarayı senden aldım, Gülistanım, Gülistanım.
bu yarayı
Bu yarayı senden aldım, Gülistanım, Gülistanım.
bu yarayı.
Ağzına sağlık, teline sağlık. Teşekkür.